Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber başta gördüğünüz gibi Siren Kafa videosunu izleyeceğiz. Arkadaşlar YouTube'a giriyoruz şimdi. Sonra buraya Siren Kafa yazıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Sonra arkadaşlar Siren Kafa dediğimde yazıyoruz. Yok, Siren Kafa yazıyoruz arkadaşlar tek. Siren Kafa yazıyoruz. Gerçek hayatta Siren Kafa evimize geldi, onu izliyoruz. Hikayesini izliyoruz.
Gerçekten siren kafa gelmiş. Ne işin var senin siren kafa burada? Çıkar mısın dışarı, sallanıp durma, o kafanı sallama bana siren kafa. Çık çabuk dışarı. Ah!
Arkadaşlar şu an Siren Kafa'yı izliyoruz.
Salonuma doğru geliyor.
Çok korkunç.
Çık diyorum sana siren kafa. Beni korkutacağını mı sanıyorsun? Ben senden korkmam bir kere. Çık çabuk dışarı.
Hadi bak bu da çok güzel. Oh! Siren kafa arıyor. Ne yapacağım
Arkadaşlar şu an Siren Kafa'yı izliyor.
kardeşim?
<clears throat>
Siren kafa ne oldu? Bize mi geleceksin? Hayır gelme Siren kafa, hayır.
Arkadaşlar video gerçek hayatta Siren Kafa evimize geldi. Kaçış hikayesi, annem korkmadı, evden kovdu diye bir video.
Çocuklar! Çocuklar neredesiniz? Hadi artık.
İzleyebilirsiniz siz de.
Kapatın bilgisayarı. Ah!
Arkadaşlar kanalıma abone olun ve like atmayı, bir de bildirimleri açmayı, bir de kanalıma abone olun arkadaşlar.
Çocuklar! Çocuklar burada yok. Neredesiniz çocuklar? Aa, burada Tül oynuyor. Ne yapıyorsunuz burada?
10 like yeterli.
Gelecekmiş.
Ne gelecek?
Siren kafa Siren kafa.
Siren kafa bizim eve gelecek öyle mi?
Evet,
Arkadaşlar Siren Kafa geliyormuş.
Sizi mi aradı?
evet.
Gel çocuklar ya. Dalga geçmiş sizinle, gelin. Hayır hayır, öyle bir şey yok ya. Gelin şimdi güzel güzel izleyin filminizi.
Arkadaşlar çocuklar korkuyor şu an Siren Kafa diye.
Bir tane daha izliyorsunuz, ondan sonra ders yapacaksınız, tamam mı? Siren kafa falan yok, öyle şeylere inanmayın ya. Geçin. Geçin geçin. Aa!
Anne gerçekten aradı, inan.
İnanmıyorum. Burada bekleyeceğim bakalım bir daha arayacak mı? İzleyin siz filminizi. Ben bekliyorum bakalım bir daha arayacak mı?
Arkadaşlar
Bekliyorum bakalım. Hala aramadı siren kafa ya. Çocuklar bir sürü işim gücüm var. Beni burada tutuyorsunuz ya. Hani nerede, aramıyor işte.
Arayacağım.
Ah! Ne?
Kafa.
Siren kafa mı bu gerçekten? İnanamıyorum. Evet gerçekten siren kafa arıyor.
Siren Kafa aradı annesi inanmadı.
Ah! Ali açtı konuşuyor. Ali? Ne diyor?
Ve bizim eve gidecekmiş.
Nasıl bizim eve gelecek ya? Olamaz, bizim eve gelemezsin de ona öyle söyle Ali. Bizim eve gelemezsin desene oğlum. Kapattı mı? Ne yapacağız çocuklar? Ne Yapacağız? Ömer panik yapma. Ne yapacağız?
Arkadaşlar kapattı.
Kapat suratına, kapat o zaman. Ne yapacağız?
Arkadaşlar çok fena korktu şu an.
Bilmiyorum ne yapacağız. Ne yapacağız? Ömer sakin ol. Ali Ömer sakin ol. Tamam bir şey yok. Ali korkmayın o kadar çocuklar. Çocuklar niye o kadar korkuyorsunuz ya? Bakın. Hera da korkuyor, yapmayın.
Bu siren kafa bu arada.
Ali yapma diyorum oğlum, korkma o kadar. Buraya gel.
Korkuyorlar çocuklar çok fena siren kafadan.
Ali, Ömer ne yaptı? Saklandın mı oraya? Ömer saklandı. Hera ne yapıyor bunlar? Ali sen ne yapıyorsun? Tamam bırak koşmayı bırak. Ali o zaman sen de saklan çabuk. Sen de saklan bir yere. Bilmiyorum, saklanın o zaman. Saklanın bekleyelim. Ay ne kadar telaş yaptınız ya. Yordunuz beni. Bekleyelim bakalım gerçekten gelecek mi?
<clears throat>
Hera sen de buraya gel anneciğim, saklan gel Hera gel. Gel kızım sen de saklan Hera gel.
Köpeği de var çocukların.
Aferin sana. <gasps> Hera bekle burada. Geldi çocuklar geldi. Ali sen mi açacaksın kapıyı? Dur bir dakika, Ali açıyor kapıyı. Ali dur. Ali dur bekleyelim dur. Gerçekten siren kafa mı? Ay dur o ne? Dur bir bakalım. Çocuklar. Bir şey görüyorum ama siz de görüyor musunuz? Ah ne o acaba o? Ali neye benziyor?
Dışarıdaki siren kafa var.
Ali? Evet ama bu siren kafaya da benzemiyor sanki ya. Niye gelmiyor içeri? İçeri geliyor. Ne bu? Aa, bir dakika. Bir dakika bu kim? <laughs> Niye böyle giriyorsun içeri? Bizi korkutuyorsun. Çok soğuk. Soğuk diye mi öyle girdin?
Ne oldu? Siz ne zannettiniz?
Biz seni siren kafa sandık.
Arkadaşlar siren kafa değilmiş, babasıymış.
Siren kafa.
Siren kafa.
Evet.
Ne olmuş ki siren kafaya?
Siren kafa bizi aradı.
Siren kafa bizi aradı.
Evet aradı.
O Sinan akşam bize gelecekti. Onu mu söyleyecekti?
Aa, ama yok o siren kafaydı, Sinan değildi ya.
Sinan o Sinan. Siz de ya, hadi ben gidiyorum.
Aa, ama ben yani siren gibi sandım ben de.
Arkadaşlar babasıymış, üşümüş. Siren kafa değilmiş. Telefonda aradı yani çocukları herhalde.
Yok yok öyle değil, öyle değil ya.
Korkutmak için.
Oturun ya. Tamam siz filminizi izleyin, ben de bir şurada bir nefes alayım.
Siren kafa.
Beni korkuttunuz ya.
Çocuklar çok korktu siren kafayı ararken.
Siren kafaymış. Ne siren kafası? Açın filminizi izleyin ya. Beni de korkuttunuz. Aa, şimdi kim geldi acaba?
Anne ben çok korkuyorum.
Ne korkuyorsun oğlum, öyle bir şey yok. Dur bakacağım kim gelmiş.
Arkadaşlar kapı çalıyor. Siren kafa mı ki?
Gerçekten siren kafa gelmiş. Ne işin var senin siren kafa burada?
Aha.
Ne yapıyorsun? İçeri mi girmeye çalışıyorsun? Hayır, çık dışarı siren kafa. Çıkar mısın dışarı?
Aha siren kafa gelmiş.
Sallanıp durma, o kafanı sallama bana siren kafa. Çık çabuk dışarı. Ah, salonuma doğru giriyor. Çık diyorum sana siren kafa. Beni korkutacağını mı sanıyorsun? Ben senden korkmam bir kere. Çık çabuk dışarı. Heh, şöyle çık bakalım. Bir daha da gelme sakın evime. Çık. Çocuklar, çocuklar sonunda gitti. Anneciğim gönderdim gönderdim. Daha korkmayın tamam.
Arkadaşlar siren kafa gitti gönderdi.
Zor oldu ama gönderdim ya. Oh be. Bir daha sizi rahatsız etmeyecekmiş, bana söz verdi.
Siren kafayı gönderdi. Arkadaşlar ben bunu Mobizen'den çekiyorum. Siz de bu uygulamdan çekebilirsiniz.
Evet. Ne yapalım şimdi? Güzel güzel oyunlar oynayalım. Hadi gelin bakalım. Güzel oyunlar oynayalım.
Ben Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.